Merhaba arkadaşlar. Zamanlayıcı ve sayıcıları ele almaya devam ediyoruz. Bu bölümde çalışma modlarını detaylı biçimde inceleyeceğiz. Başlayalım. Arkadaşlar, bir önceki bölümde zamanlayıcı ve sayıcılarla ilgili neler öğrendik? Öncelikle bunu hatırlayalım. Bir önceki bölümde girişin ne olduğunu ve giriş kaynağının seçimini gördük. Girişimiz iki tipti. Giriş, dahili osilatör darbelerini saymak şeklinde üretilen bir zamanlama işlevi olabilir ya da harici, dış dünyadan gelen darbeleri sayarak bir sayma işlevi gerçekleştirebiliriz. Burada bu blok diyagram üzerindeki noktalara doğru isimler vermek ve bunları doğru biçimde kullanmak öncelikle son derece önemli. Burada dahili osilatör darbelerini saymak ya da harici bir işareti saymak bizim girişimiz. Dolayısıyla kırmızıyla gösterdiğimiz birinci maddeye karşılık gelen giriş kaynağının seçimiyle ilgili bu iki maddeyi düşünüyoruz. İkinci olarak çalışma kontrolünün belirlenmesi denilen noktada çalışma kontrolü için biz zamanlayıcıyı, dahili zamanlama darbelerini ya da harici sayma darbelerini kullanarak bir seçim işlevi gerçekleştirebiliriz. Çalışma kontrolünün belirlenmesi için ise ister dahili zamanlama darbelerini sayıyor olalım, ister harici bir kaynaktan gelen darbeleri sayıyor olalım. Zamanlayıcıyı ya da sayıcıyı nasıl başlatacağımızla ilgili bir noktayı ele alıyoruz. Bu durumda iki seçeneğimiz yine vardı. Bu dahili bir bit olan gate bitini doğrudan sıfır yapmamız bizim çalışma kaynağının iç dünyadan seçildiği ve zamanlayıcı ya da sayıcının başlatılabileceği anlamına gelir. Eğer harici bir başlatma sinyali kullanmak istiyorsanız da bu durumda port 3.2'yi kullanabileceğimizi ve bunu kesmeler konusunda detaylı şekilde ele alacağımızı söyledik. Burada tabii şu noktayı hatırlatmakta yarar var. Bu blok diyagram üzerinde gördüğümüz büyüklüklere, buradaki blok diyagram üzerindeki yapılara doğru isimler vermek ve bunları da doğru bir şekilde kullanmak son derece önemli. Bunlardan harici ya da dahili darbeleri saymak bizim için giriş kaynağıydı. Örneğin gerçek bir zaman işaretini saydığımızı düşünelim. Bu durumda periyodik bir işaretle uğraşıyoruz.
Dahili olarak mikro denetleyicinin saat darbelerini sayıyoruz ve buradan yola çıkarak gerçek bir zaman işareti üretiyoruz. Giriş kaynağı seçiminin birinci yönü buydu. Harici bir işaret sayıyor olabiliriz. Örneğin bir motorun dönme sayısını, devir sayısını sayıyor olalım. Ya da örneğin dış dünyadan bir banttan geçen örneğin kutuları saydığımızı düşünelim. Bu durumda gelen işaretin doğasına bağlı olarak periyodik bir işaretle de uğraşabiliriz. Periyodik olmayan bir işaretle de uğraşabiliriz. Bunlar tamamen işaretin yapısıyla, doğasıyla alakalı. Örneğin motor devir sayacı mantıken motor sabit hızla dönüyorsa periyodik olması beklenir. Ama banttan geçen kutu örneğinde, örneğin kutular arasındaki uzaklık aynı değilse ya da kutuların boyları farklıysa örneğin ya da bandın bir şekilde hızı değişiyorsa örneğin, bir şekilde burada gelen işaretler arasında zaman farklılıkları olacak ve periyodik olmayacak. İkinci noktayı tekrar ismini vurgulayarak söylersek çalışma kontrolünü belirlemekle ilgili bu maddeyi ele aldık. Dahili olarak gate biti, harici olarak da zamanlayıcı 0 için port 3.2'yi kullanıyoruz dedik. Son olarak şu noktayı hatırlatayım. Buradan port 3.4 zamanlayıcı 0 için dış dünyaya açılan pinle port 3.2, bakın burada açıkça aslında kesme kavramının kısaltması olan int, interrupt ifadesinin kısaltması gözüküyor. Bu ikisini birbirine kesinlikle karıştırmayın. Burada biz dışarıdan gelen darbeleri sayarken burada zamanlayıcı ya da sayıcıyı başlatma ile ilgili bir dış dünyadan gelen sinyali kullanıyoruz. Bunların ikisi tamamen birbirlerinden farklı, mantık içeren ve kullanımda da tamamen birbirinden ayrı şekilde düşünülmesi gereken iki tane dış dünyaya açılan pin. Şimdi 3 numaralı maddeye gelirsek. Bakın burada bir renk kodlaması yapmıştık. Bunu turuncu ile göstermiştik 3 numaralı maddeyi. Şimdi burada karşılığını hemen bulmaya çalışalım. Neredeydi bunun karşılığı? Bakın burada T-mod saklayıcısının M0 ve M1 bitleri mod seçimine karşılık geliyordu. Dikkat ederseniz bakın burada mod kavramı var. Yenileme modu. Burada mod seçimi ifadesi var. Dolayısıyla bakın turuncu ile işaretlediğimiz bu 3 tane altını çizdiğim, üstünü işaretlediğim bölüm birbiriyle yakın ilintili. Yani ben T-mod saklayıcısından bir mod seçimi yapıyorum. Bu seçtiğim moda bağlı olarak da zamanlayıcı, sayıcı çalışıyor. Fakat burada bununla ilgili başka bir ayrıntı göremiyoruz. Yani blok diyagram üzerinde sadece bir mod seçimi yapıldığı anlaşılıyor ama bunun neye karşılık geldiğini burada göremiyoruz. Onu mod seçimlerini takip eden sayfalarda detaylı şekilde inceleyerek göreceğiz.
Burada son olarak zamanlayıcı sayıcının çalışma mekanizmasını tekrar özetleyelim. Bakın, seçtiğimiz giriş kaynağı dahili darbe de olabilir, harici olarak mikro denetleyicinin sayma darbelerini kullanması da olabilir. Buna giriş kaynağı dedik. Bu seçime bağlı olarak, yani şuradan gelen işarete bağlı olarak bu enable ucunu mutlak surette aktive etmemiz gerekiyor. Çalışma kontrolü sağlanması bu demek. Bunun için bakın mutlak surette ya gate ucu ya da port 3.2'nin kullanılarak zamanlayıcı sayıcının şu veya kapısı çıkışının bir yapılması gerekiyor. Bu gerek şart. Bunlardan biri mutlaka olmalı. Ama zamanlayıcı sayıcı hangi modda olursa olsun hala bakın başlamıyor. Başlaması için yeter şart ise buradaki TR0'ın da yine 1 olması. Dolayısıyla biz TR0'ı 1 yaparak zamanlayıcı sayıcıyı başlatacağız. Saymaya başlayan bir zamanlayıcı sayıcı, bunu da bu arada başlangıç değerinin 0000 olmak zorunluluğu yoktu. Belli bir başlangıç sayma değerinden başlayan zamanlayıcı sayıcı her zaman maksimum sayma değeriyle taşma işlevini gerçekleştirir. Yani TL0 ve TH0 saklayıcılarının içerisinde FF, FF değeri oluştuğu andan bir sonraki adımda taşma denilen olay meydana gelir ve TF0 biti birlenir. TF0'ın 1 olması sonucunda zamanlayıcı sayıcı sayma işlevini gerçekleştirmiş olur. Dolayısıyla biz ilk yöntem olarak TF0'ı takip edeceğiz. TF0 bayrağı 1 olduğunda zamanlayıcı sayıcının gerekli sayma değerine ulaştığını anlamış olacağız. Şimdi çalışma modlarına daha detaylı şekilde bakalım. Bakın burada Timer 1 için de aynı mod seçeneklerinin olduğunu tekrar hatırlatıyorum. T-mod saklayıcısından, aynı saklayıcıdan bahsediyoruz. Dolayısıyla ister zamanlayıcı sayıcı 0'ı kullanalım, ister zamanlayıcı 1'i kullanalım. Diğer özelliklerde olduğu gibi mod özellikleri açısından da iki saklayıcı bu gerekli bitlere sahip ve hem zamanlayıcı 0'ın hem de zamanlayıcı sayıcı 1'in mod özellikleri birbirinin aynısı. Bu modları öncelikle hızlıca gözlemlersek, ilk modumuz mod 0. M0 ve M1 bitlerinin her ikisinin de 0 olması durumuna karşılık geliyor. 13 bitlik bir zamanlayıcı sayıcı modunu seçtiğimiz anlamına geliyor bu durum. İkinci modumuz mod 1. 16 bitlik bir zamanlayıcı sayıcı modu. İkisi arasındaki tek fark 3 bit daha eksik bir zamanlayıcı sayıcı modumuz var. Temel olarak, standart olarak biz 16 bitlik zamanlayıcı sayıcı modunu kullanırız. Bu aslında daha avantajlı ama 13 bit kullanma seçeneğinizde biraz daha basit, biraz daha küçük zamanlama değerlerine ihtiyacınız varsa kullanılabilecek bir özellik. İkinci mod 8 bit otomatik yüklemeli zamanlayıcı sayıcı moduna karşılık geliyor. Uygulamalar bölümünde zamanlayıcı ve sayıcıların çalışma mantığını detaylı şekilde inceleyeceğiz. Ancak bu mod kısmının anlaşılması için kısaca şöyle bilgi vereyim. Biz bir ilk değer vererek zamanlayıcıyı başlatacağımızı söyledik. Daha sonra son değerine ulaştığında zamanlayıcı sayıcı taştığı bilgisini, yani gerekli zamanlama ya da sayma işleminin tamamlandığı bilgisini verecek. Peki bundan sonra ne olacak? Yeniden biz aynı zaman değerini örneğin üretmek istiyorsak ya da yeniden aynı sayma değerine kadar saymak istiyorsak ne yapacağız? Bu durumda ilk değerleri tekrardan yüklememiz gerekir. Bu normal modda, yani mod 1'de bunu yapmamız gerekir. Ancak 8 bitlik otomatik yüklemeli moda geçersek şayet bu durumda ilk değerleri zamanlayıcı sayıcı otomatik şekilde yükler. Bu tabii ki bir avantaj ama bu avantajın yanında bir eksiklik, bir dezavantaj olarak da düşünebileceğimiz bir nokta. Bu mod ancak 8 bitlik çalışmaya izin verir. Zaten mantıken ne yapmış oluyoruz aslında? 16 bitin yarısını saymaya, diğer yarısını da yani diğer 8 biti de ilk değeri tutmaya ayırmış oluyoruz. Üçüncü moda gelirsek, şu ana kadar zamanlayıcı 0 ya da zamanlayıcı 1 birbirinden tamamen bağımsız çalışabilir. Bunu ifade ettik. Zamanlayıcı sayıcı 0'ı ya da zamanlayıcı sayıcı 1'i istediğimizi zamanlama modunda, istediğimizi sayma modunda kullanabiliriz. Bu durum istersek 16 bit zamanlama sayma modunu kullanalım, istersek otomatik yüklemeli modu kullanalım geçerli. Fakat zamanlayıcı sayıcıları bir de şöyle bir modda kullanabiliriz. Aynı zamanlayıcı sayıcıyı, yani zamanlayıcı sayıcı 0'ı yarısını zamanlama modunda, yarısını sayma modunda da kullanabiliriz. Fakat tabii ki bunun için de dikkat edilmesi gereken bir nokta var. Bu 16 bitte çalışan bir zamanlama sayma modu olmaz. Ancak 8 bit kullanacaksak 8 bitlik parçalar halinde bunu kullanabiliriz. Şimdi öncelikle hem son gördüğümüz modlar anlamında hem de daha önceki bitler anlamında zamanlayıcıların ve sayıcıların çalışması için kullandığımız saklayıcıları tekrar bir özetleyelim. Bakın T-mod saklayıcısının tamamen zamanlayıcı sayıcı 0 ve zamanlayıcı sayıcı 1'e ait bitler içerdiğini söylemiştik. Yarısı zamanlayıcı sayıcı 0'a aitken diğer yarısı da zamanlayıcı sayıcı 1'e ait. Dördünün ne işe yaradığını bilmeniz diğer dördü de tamamen aynı işe yaradığı için yeterli.
Kısaca özetleyelim. M0 ve M1 mod seçimi yukarıda detaylı şekilde verdik. C bakın yukarısında değil işareti yok. T bakın yukarısında değil işareti var. Ve buradaki 1 ya da 0'da hangi zamanlayıcı sayıcıyı kullandığınıza karşılık gelen değer. Bu değer, bu bitin değeri şayet 1 ise harici sayma, eğer 0 ise dahili zamanlama işlevi için zamanlayıcı sayıcıyı kullandığınız anlamına gelir. Diğer bit gate biti de bakın burada da sembolik olarak üzerinde bir değil işareti var. Bunu anlattık. Veya kapısının önünde bir değil vardı. Dolayısıyla bunun da yine bu modun aktive edilmesi, yani dahili bir çalışma kontrolü sağlanmak isteniyorsa bunun da bu bitin de değerinin 0 olması gerekir. Bundan sonraki konular için de geçerli olan bir bilgi hatırlatalım. Saklayıcılar bit adreslenebilir olarak ya da bit adreslenemez olarak bir kategoriye ayrılır. Bazı saklayıcılar bit adreslenemez iken bazı saklayıcılar bit adreslenebilir. Bakın T-mod saklayıcısı ile ilgili önemli bir bilgi. Bu saklayıcı bit adreslenemez. Bu durumda hemen daha önceki konularda bit adreslenemeyen saklayıcılar için nasıl bir çözüm bulduğumuzu düşünelim. İki temel yöntem örneğin aklımıza hemen gelir. Birincisi maskeleme. İkincisi de bu saklayıcının içindeki değeri önce bit adreslenebilir bir saklayıcıya aktarmak. Daha sonra burada değişikliği yapıp son değeri de yine bu saklayıcının içine aktarmak. T-mod saklayıcısı bit adreslenemez iken T-con saklayıcısı bit adreslenebilir. Bakın dikkat edin, biz şu ana kadar TR0'ı temel bir çalışma başlangıcı için kullanacağımızı söyledik ve buradaki TF bilgisinden de bu bayraktan da sayma işleminin gerçekleştirildiği bilgisini alacağımızı söyledik. Dolayısıyla istersek TR'ye, istersek TF'ye bit adresleme yöntemiyle doğrudan bu bitlere 1 ya da 0 değerlerini yazar ya da okuruz. Evet, son olarak bu modlara biraz daha bakalım. Görsel açıdan bakalım. Bakın ilk modumuz 13 bitlik bir zamanlayıcı sayıcı moduydu. 16 bitte toplamda 65.535 desimal maksimum değerine kadar sayabilirken bunun 3 bit eksiğinde 8'de 1'ine kadar sayabiliriz. Bu değerde maksimum 8191 değeri anlamına gelir. Bakın birisi için blok diyagrama bakalım. Bakın burada bir önceki blok diyagramlarda anlattığımız temel yapı var. Dahili osilatör, harici sayma darbeleri.
Herhangi birini seçmek durumundayız. Seçeceğimiz biti tarif ettik az önce. Akabinde seçimini yaptıktan sonra giriş kaynağının çalışma modunun ne olacağını burada 13 bit için konuşuyoruz. TH ve TL, bakın 13 bit maksimum değer olduğu için toplamda 5 artı 8 13 bitlik bir saklayıcıya zamanlama değerleri ya da sayma değerleri yazılacak. Peki nasıl başlatıyorduk? Bakın başlatma ile ilgili de burada bu mutlak surette 1 olmalı zamanlayıcı sayıcının başlatılabilmesi için. Harici olarak da eğer bir sinyale bağlı çalışma gerekiyorsa port 3.3 ya da port 3.2 ya da gate ucunun aktive edilmesi lazım. Dahili başlangıca yönelik sayma işlemlerinde kullanmak için de gate bitinin aktive edilmesi lazım. 16 bit bizim daha çok kullanacağımız bir zamanlayıcı sayıcı modu. Bakın yukarıdakiyle tamamen aynı. Tek fark buradaki TL ve TH. Bakın bunları zamanlayıcı sayıcı 1 için çizilmiş burada. Yukarıdaki de aynıydı. Aynısını zamanlayıcı sayıcı 0 için de tamamen birebir düşünebiliriz. Sadece burada gördüğümüz bir değerlerini 0 yapacağız. Toplam maksimum sayma değeri 16 bit, yani 65.535 desimal değeri. Bir diğer mod 8 bitlik otomatik yüklemeli moddu. Giriş seçimi ve çalışma başlangıcı seçimi olarak bu mod tamamen aynı. Ancak bu modun önceki ikisinden farklı olarak sadece 8 bitlik bir sayma potansiyeli var. Yani sayma değerimiz bizim TL saklayıcısında, TL0'da ya da TL1'de tutuluyor. Peki TH ne işe yarıyor? İşte yeniden yükleme modu ya da otomatik yükleme modu için bizim ilk değeri tutmamız gerekiyor. İlk değeri tutan saklayıcının da adı şu anda TH saklayıcısı. Dolayısıyla siz başlangıçta bir kez TH saklayıcısına ilk değerinizi yüklüyorsunuz. Sayma işlemi bittiğinde mikrokontrolörün zamanlayıcı sayıcısı otomatik olarak ilk değerini tekrardan kendi kendine yükleyebiliyor. Son modumuz bağımsız çalışma moduydu. Bu modda 8 bitlik iki farklı zamanlayıcı sayıcı üretmek mümkündü. Bunun için yalnız bu çalışma modunda zamanlayıcı sayıcı 1 durduruluyor. Son sayma değeri zamanlayıcı sayıcı 1'in saklayıcılarında, yani TH0 ve TL1'de tutuluyor ve geriye kalan zamanlayıcı sayıcı 0'a ait olan iki tane saklayıcı da istenirse 2 adetlik bir 8 bit zamanlayıcı veya 1 adetlik bir zamanlayıcı ve 1 adetlik bir sayıcı olarak çalışma özelliğine sahip oluyor.
Bunun blok diyagramı da diğerlerinden tabii biraz farklı. Bakın burada iki tane kesmeye ihtiyacım var. Kesmelerden birini TF0'dan alırken diğerini TF1'den alıyorum ve bu şekilde bir kullanım özelliği söz konusu. Timer 1'in kullanımı bu anda söz konusu değil ama değerleri tutuluyor. Timer 0'da iki parça halinde iki farklı zamanlayıcı ya da bir zamanlayıcı ve bir sayıcı olarak kullanılabiliyor. Bu da temel olarak bu modun bir özelliği. Bu modla birlikte zamanlayıcı sayıcı 2'ye kadar olan temel zamanlayıcı sayıcı kavramlarını ele aldık. Bu konuları tamamladık. Başarılar.